Ben ananı sikeceğim şimdi senin ya.
<laughs> Salak mısın? Ya salak.
Yapamıyorum. Ya Mesut sikeceğim, çekil şuradan ya. Bir modda ben başkan olmuştum, Cumhurbaşkanı.
Ee?
Sen de olmuştun. Suikast girişim yapmışlardı. Olup içeri giriyordu.
Ya gene oynasak mı acaba? Ah! Son anda.
Hacım ben aşırı
Son anda. Nasıl?
Muslera
Ya ne yapıyorsun?
Trikleri.
Neredesin amına koyayım? Lan!
Dur.
Abi biz neredeyiz ya? <laughs> Nereye geldik? Sen nereye gidiyorsun?
Nevazetçilik oynuyordum ayol orospu.
<laughs> Gene düştü. Ah! An Ananın amı.
Ay peşimde hacım.
Ah!
Bakayım ya.
Ah!
Oh fuck.
Gene nereye düştün amına koyayım, önüne bakmadan mı gidiyorsun?
Ana.
<laughs>